Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz hayvanlarda üreme, büyüme ve gelişme. Hadi başlayalım. Hayvanlar, omurgalı hayvanlar ve omurgasız hayvanlar olarak iki grupta incelenir.
Omurgasız hayvanlara salyangoz, kelebek, solucan, arı, sinek, örümcek, deniz yıldızı, yengeç, akrep ve böcekler örnek verilebilir. Omurgalı hayvanlar, balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler olarak 5 grupta incelenir.
Omurgalı hayvanlarda hayat döngüsü döllenme ile başlar. Zigot, embriyo, yavru birey şeklinde devam eder. Bazı hayvanlarda sperm ve yumurta dış ortama bırakılır ve burada birleşir. Bu olaya dış döllenme denir. Sperm ve yumurta dişi vücudunda birleşirse buna iç döllenme denir.
Balıklar suda yaşarlar, yumurta ile çoğalırlar, vücutları pullarla kaplıdır. Dış döllenme, dış gelişim görülür. Yavru bakımı yoktur. Üreme şansını arttırmak için çok sayıda sperm ve yumurta bırakırlar. İstavrit, hamsi, sazan balıklara örnektir.
Kurbağalar İki yaşamlıdır. Hem suda hem karada yaşayabilirler. Yumurtayla çoğalırlar. Dış döllenme, dış gelişim görülür. Yavru bakımı yoktur. Başkalaşım geçirirler. Kurbağa ve semender örnektir.
Sürüngenler yumurta ile çoğalırlar. Vücutları sert pullarla kaplıdır. İç döllenme, dış gelişim görülür. Yavru bakımı yoktur. Yılan, kaplumbağa, kertenkele, timsah örnektir.
Kuşlar yumurtayla çoğalırlar. Vücutları tüylerle kaplıdır. İç döllenme, dış gelişim görülür. Yavru bakımı vardır. Kuluçkaya yatarlar. Tavuk, kartal, serçe, penguen örnektir.
Memeliler doğurarak çoğalırlar. Vücutları kıllarla kaplıdır. İç döllenme, iç gelişim görülür. Yavru bakımı vardır. Yavrularını sütle beslerler. Ayı, inek, köpek, kedi, yunus, balina, yarasa ve fok memelilere örnektir.
Bazı canlılar dünyaya geldiklerinde ana canlıya benzemez. Ana canlıya benzemeyen canlıların bazı yapısal değişiklikler geçirerek ana canlıya benzer hale gelmesine başkalaşım denir. Kurbağa, kelebek, sinek, örümcek, ipek böceği gibi canlılar başkalaşım geçirir.
Kurbağalarda başkalaşım. Kurbağa, yumurta, larva, iribaş, genç kurbağa ve ergin kurbağa dönemlerini izler.
Kelebeklerde başkalaşım. Kelebek, yumurta, larva yani tırtıl, pupa yani koza, kelebek evrelerini izler.
Canlılarda büyüme ve gelişmeyi etkileyen faktörler. Kalıtsal faktörler, kalıtsal özellikler, gen yapısı, genetik hastalıklar, DNA hataları gibi faktörler kalıtsal faktörlerdir. Çevresel faktörler ise beslenme, iklim, hava, su, toprak, ışık, sıcaklık, karbondioksit, nem, mineraller gibi etkenler çevresel faktörlere girer.
Dersimiz burada bitiyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.